Feminen Müzayede olarak bugün kıymetli Arel'imiz için bazı bizim için çok değerli olan, anlamlı olan ürünlerimizi kıymetli hanımlarla paylaşmak ve yardım etmek istedik. Zaten Feminen Müzayede'nin dördüncüsü bu. Her seferinde de bir başka hayır için bir araya geliyoruz. Bugün kıymetli Arel'imiz için beraberiz.
Arel için buradayız. Duygularımız birleşti, kalplerimiz birleşti. Ve çok güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Hayır kahvaltımız olacağını düşünüyoruz.
Koşa ve umut içerisinde geldik bu müzayedeye. Çünkü Arel bebeğe umut olmak istiyoruz. Onun hayata tutunabilmesi, onun yaşayabilmesi, onun bu savaşı başarabilmesi için toplandık. Umuyorum ki bugün hızlı bir ilerleyiş de var ona yapılan yardım kampanyasında. Onu da çok kısa sürede bugün, belki de bugün tamamlayacağız. O yüzden toplandık. Umuyorum başaracağız. Arel bebeğe umut olmaktan başka yapabilecek bir şeyimiz yok. İnşallah bugün neticeye kavuşturacağız onu.
Kuruluş Osman ailesi olarak Arel Bebeğe destek için bugün buradayız. SMA konusunda farkındalık yaratmak adına küçücük de olsa bir payımız varsa bunda mutluluk ve huzur duyarız bundan. Herkesi de SMA konusunda farkındalığa davet ediyoruz. Güzel duygular içindeyiz.
Biz burada birlik içinde Arel Bebek için toplandık. İnşallah müzayede çok güzel geçer ve ona çok faydamız olur. Çünkü az bir zamanı kaldı. Bu da ancak beraberlikle oluyor. İnşallah güzel bir müzayede olur.
Hoş geldiniz. Sevkan Hamurcu. Sözlerime sevdiğim bir şiirle başlamak istiyorum. Paylaşmak belki de hayatın anlamı. Bu küçücük kelimede gizli. Paylaşmak bir dilim ekmeği, bir yudum suyu, bir nefes havayı. Acılar paylaştıkça azalır. Sevinçler paylaştıkça büyür. Yani paylaşmak gökkuşağını, paylaşmak yıldızları ve dünyanın bütün çiçeklerini paylaşmak. Bir avuç gül tohumu serpiyorum gökyüzüne, birazdan gökkuşağında güller tohum verecek. Benimle paylaşmaya hazır mısınız? Feminen müzayedelerimizin dördüncüsü yapmaktayız. Bugün kıymetli Arel bebeğimiz için bir araya geldik. Siz kıymetli hanımlar, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için ve geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hatun Antika'nın eşyalarıyla bir müzayede yapılacak ve bu müzayededen elde edilen gelirle de biz bir bebeğimize umut ışığı olacağız umuyorum. Zaten çok hızlı ilerleyen bir organizasyon, bir kampanya bu. Bugün de sanıyorum ki sizin gibi naif ve güzel kalpli hanımefendilerin buraya toplanıp da bu az kalan bölümü de bitireceğini umut ediyorum. Arel Bebeğe umut olmak için tekrar hoş geldiniz diyor ve ben açılış konuşmasını yaptıktan sonra orkestramıza bir hak vermek istiyorum, söz vermek istiyorum.
Değerli hanımefendiler, tabii millet şu anda kahvaltısını yapmış, kahvelerini almış, dedikodunun dibine vururken siz burada hayatın çok daha farklı öncelikleri vardır. Hayatta bu farklılıkları fark edemeyen insanlar sıradan insandır. Peki sıradan insan olmak çok mu kötü bir şeydir? Değildir tabii. Tercih meselesi. Yani düşünsenize, şahsım adına söylüyorum, bu dünyadan milyarlarca Ahmet gelip geçmiştir. Ama arkadan gelen Ahmetler yolda giderken bir takım izler görecekler. İşte o yolda yürürken sağımızda ve solumuzdaki izlerin içerisinde bu Ahmet varsa ölmez. Çünkü Yunus Emre diyor ya, ölen beden imiş, aşıklar ölmez.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Hanımlar, Arel'imiz için sembolik ürünlerdir bunlar. Rakamlar da sembolik olacaklardır. Ben 3000 liradan bu aşureliği açmak istiyorum. Var mı arttıran? <laughs> 3000 lirayla aşureliğimizi almak isteyen var mı Arel bebeğimiz için? 62 numarayla Gülsüm Hanım. Hayırlı olsun Gülsüm Hanımcığım. Allah kabul etsin hayrınızı.
Şöyle anlatayım, ben hasta Acıbadem'de çocuk doktoruyum. Arel benim sosyal medyadan tanıdığım bir SMA hastası. SMA hastalığı çok hızlı ilerleyici, ölümcül bir kas hastalığı maalesef. Şu anda hastanede tekrar ateş nedeniyle şu anda 13 aylık.
Bebeğimiz. Bebeğim.
Kampanyası %90 olarak tamamlandı. Kalan bir %10 var. Onun için bu müzayedeyi onun adına yapıyoruz. Yani hem bebeği tanıyın, yapabileceğimiz ekstra bir şey varsa da tabii ki yardımlarınızı bekliyorlar. Arel'cim merhaba.
Şöyle yapayım.
Maşallah çok tatlısın.
Güzel çocuğum benim.
8 aydır Arel'le mücadele ediyorum. Valilik onaylı bir kampanyayı yürütüyoruz. Ve kampanyanın dediğim gibi gönüllü ekibiyle birlikte, ara ara ünlü destekleriyle, güzel insanların destekleriyle birlikte %90 bandına kadar getirdik. Ama Türkiye'deki ilacını alamıyor artık. Hastalık çok hızlı ilerliyor. Yine hastanedeyiz. Hep hastanedeyiz. Artık hayatımız hastanede devam ediyor, öyle söyleyeyim.
İnşallah son olacak.
Şu %10'luk kısım için gerçekten desteğe ihtiyacımız artık daha çok. Çünkü hastalığın önüne geçemiyoruz. Buraya kadar gelmişken emeklerimiz de boşa gitsin istemiyoruz. Ayrıca ben tek başıma mücadele ediyorum ve ciddi anlamda ben de çok yoruldum.
Güzel haberler vermeyi çok istiyoruz Dilekçim.
Hepimiz bir olduk, burada toplandık ve bugün çok bereketli olacağını da düşünüyorum, inanıyorum. Gönlü güzel, gönlü bol bir sürü arkadaşımız, dostumuz katılım gösterdi. Herkese de çok teşekkür ediyorum. Burada bulunan herkese, gelenlere. Hepsi çok iyi niyetlerle biz duygularda birleştik. Umarım çok güzel dönüşlerle geri döneriz. Tek dileğimiz bugün bu. Evet, bugün her şey Arel için oldu.